神羅転生。
Selamlar gençler, hepiniz hoş geldiniz. Umarım gününüz iyidir, güzeldir diyeyim. Uzun zamandır video atmıyordum. Özellikle Nxb 6-7 gün oldu herhalde. Hep soruyorsunuz yorumlarda niye video gelmiyor, niye video gelmiyor ki en sonki attığım videonun bir tanesinde bahsetmiştim. Sınavlarım var, işte ödevlerim var falan diye. Duymamışsınız herhalde. O yüzden şunları da alayım. 30 elmas vermiş. 520 elmasım var. Şimdi ne yapacağız? Bu paketten bir step daha açacağız. <clears throat> O paketten bir step daha açtığımızda ne olacak? Hiçbir alt olmayacak. Ama şunu diyorum, bugün mükemmel şeyler alacağız o paketten. Eminim yani. Evet, şimdi <clears throat> bu yenilenmiş bu arada. Kendim bir 40 tane falan açtım. Güzel şeyler aldım. Ulti falan aldım. Ne aldığımı hatırlamıyorum. Şimdi bir de beraber sizle 8 tanesini açayım. Elbet tekrar denk gelir ticketlar ve tekrardan açarım bir videoda. Video içi açmamıştım onu. Biraz işte sınavlardan kafamı işte doğrultayım falan diye böyle oyuna girdim. <clears throat> Dedim kendime bir iyilik yapayım, kendimi açayım. Pişman da olmadım. Güzel şeyler çıkarttım. Çoğu yeteneğin işte seviyesini arttırdım falan. Ashura'nın seviyelerinin işte atıyorum mesela aynı kartlar çıktı Rekit yeteneklerinin. Onları falan arttırdım işte. Benim açımdan iyiydi. Şu ana kadar hep 3 yıldız aldık. Sıkıntı yok. <clears throat> Bunda 4 yıldız ya da ulti gelmesinin pek bir önemi yok. Yani yeni ultilerden gelebilir belki ama çok önemsiyor musun desen önemsemiyorum yani. Evet, 4 yıldız olacak. Hadi bir ulti. <laughs> 4 yıldız. Güzel, Kakashi Sensei. <clears throat> Kullanacağım bir yetenek. Level 8 yapalı yarım asır oldu. 3 yıldız. Bu da Sasuke. Evet gençler, şimdi gelelim atak ticket'ımıza. Atak ticket da Shisui'ye eklenmiş en son ki nasıl bir şeyse öyle kalmış. Ayda bir yenileniyor herhalde ya da 2 haftada bir. Bilmiyorum, ayda bir de olabilir. Bakalım bundan en azından Shisui'nin 4 yıldızını alabileceğiz mi, diğer 4 yıldızını.
3 yıldız. 3. Aman yenge ne yapıyorsun? Gelme öyle karşımıza. <clears throat> Nerede o? Nasıl sinirlendi bak. Hinata'yı öyle görünce. Bunun da levelini yükselteceğim. Bir 4 daha. Güzel. Level 8 yapmıştım ama <clears throat> daha önce çıkarttığımda havalara uçmuştum. 3 yıldız. Nardo. Bir 3 yıldız daha. 4 yıldız. Hayret, bugün Jubito'nun günü ya. Full Jubito çıktı. Evet. Başka açacağımız bir şey var mı? Bakalım. Evet, bir tane Free Ninja Voltage'ımız varmış. Adamın bir tanesi bundan işte atıyorum mesela 5000 elmas falan harcadı. Kaç tane ulti, kaç tane 7 yıldız falan çıkarttı. Ama siz açmayın. <laughs> Size çıkmaz. Parası olana çıkar o. O yüzden size tavsiye etmiyorum bu paketi. Günlük beleşinizi alın, oturun yerinize. Evet, bunu açmayacağım ben. Hoşuma gitmedi bu karakter. Evet. Bundaki drop rate'leri biliyorsunuz zaten. Çöp. Drop rate o kadar çöp ki yani. Ama ben bu pakette ya istediğim 4 yıldızı ya da ultiyi alacağıma eminim. Evet, hadi bakalım. Ben kurbağaya güveniyorum. O vereceği şeyi bilir. Değil mi lan? He? Güzel sallan bakayım, iyi karıştır. 3 yıldızla başladık. 3 yıldızın gelme oranı zaten %30 yani. 3 karttan bir tanesi 3 yıldız. 4 yıldız olacak. Ne geliyor acaba? Güzel. Güzel, yoktu bende. Çıktığına sevindim. 3 yıldız. 3 yıldız daha. 3 yıldız yine. 3. Bir 3 daha. Bir 3 daha. Allah Allah, 3. 3 vermeye yemin etmiş bugün kurbağa. 3. Bu da son kart herhalde. Bir kart daha mı var? Evet, son kartmış. Yani Madara'nın 4 yıldızını aldık. Şu an Madara'nın ultisi kaldı sadece. Bunu direkt vermiyor. Gidip Present Box'tan alacağız tabi. Neden versin çünkü? Evet. <clears throat> Madara. Gelir misin birader? Madara da olur, şu da olur. Gidip de şu Susanoo Flame Control Break ya da saçma sapan bir şey verme de. Neyse, hadi bakalım. Bir Madara ultisi. Hadi oyun. Bir Madara ultisi. Başka bir şey istemiyorum senden. Yolla gelsin kafama. Madara ultisi bak.
Hadi Madara ultisi. Püh, yazıklar olsun. Püh, Allah belanı vermesin. Bu ne lan? MSN'nin en sonki ultisi mi? Yoktu benden. Ama yani gidip de Madara ultisi isterdim ben. Neyse, bir 500 elmasımız oldu, biz buna bir tane daha sallarız zaten. Daha ayın 30'una kadar var. O güne kadar işte neler neler gelir, kaç tane etkinlik gelir. 2 step daha çakarız biz buna. Yani şu an güzel. En azından Madara'nın 4 yıldızını aldım. Sem'in bitmesine galiba son gün. Onunla beraber bir şekilde kasmaya çalışacağım. Yani alabileceğim puan biraz daha arttı diyeyim. Evet gençler, tekrardan videolar yakında başlayacak. Artık büte 2-3 tane bütün var, işte onları halledeceğim. Onları da bir şekilde hallederiz. Yani video atmıyorsam kesinlikle işim vardır. Yani kanalı boşladığımdan ya da oyunu bıraktığımdan falan değil. Endişelenmeyin diyeyim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın gençler.